Bu öğrencilerimizin evlerinden çıkıp bu güzel kültürel, sosyal faaliyetlere katıldıkları eğitim merkezlerinden yararlandırılması birinci önceliğimiz. Şu an burada 20 öğrencimiz var ama biz biliyoruz ki şu an buraya gelmeyen evlerde olan öğrencilerimiz de var. Onlarla ilgili de özel çalışma yapıyoruz. Bizzat kendim Halk Eğitim Müdürüm ve buradan da bir öğretmenimizle birlikte evlerimiz ziyaret edilerek o öğrencilerimize tespit edilecek, evlerden çıkarılacak ve buradaki eğitim merkezimizden hepsi faydalandırılacak. Kaymakamımızla burayı ziyarete gelmiştik. Tabii buranın fiziksel anlamda bir takım sıkıntıları vardı. Sağ olsun o gün belediye başkanım hemen talimatını verdi. Bu seneki yatırım programına aldırdı ve burası öğrencilerimize yakışır, ailelerimize yakışır bir merkez haline getirildi. Ben bu anlamda, her anlamda bize destek veren, yanımızda olan, başta Sayın Kaymakamımıza, bu hassasiyetinden dolayı Sayın Belediye Başkanımıza, belediyemizde çalışan tüm elemanlara çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu güzel hizmet binasının yenilenmesinde, onarımında, bakımında çok büyük emeği olan, her daim çocuklarımızın, gençlerimizin yanında olan Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, çok değerli Garnizon Komutanı, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Emniyet Müdürümüz, çok değerli Başhekimimiz, Halk Eğitim Müdürümüz, görebildiğim kadarıyla, evet, Gençlik Spor Müdürümüz, öğrencilerimiz ve kıymetli aileleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı olsun. İlçe başkanlarımız burada, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkan ve yöneticileri burada. Hepsine selamlarımızı iletiyoruz. Kıymetli kardeşlerimiz burada. Onlara da bir alkış alabilir miyiz? Sizin için buradayız. Evet, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ifade ettiler. Ben de özellikle birkaç hususun altını çizmek istiyorum. Öncelikle böyle mekanlarda, bu gibi mekanlarda dert siyaset değil, onu söyleyeyim. Allah'ın rızasını kazanmaktır murat. Bizim de amacımız gerçekten bu evlatlarımızı ve ailelerin yanında olabilmek. Bütün meselemiz bu, bütün derdimiz bu, bütün gayretimiz bu. Efendim, sıkıntı olabilir, eksik olabilir. Kurumlarımızda zamanlama ile ilgili ufak tefek böyle geri kalmış, yani geriden işlerin geliyor olmuş olabilir. Ya bunların hepsini aşarız, aşıyoruz, aşmaya da devam edeceğiz. Burada ben huzurunuzda Kaymakam Bey'e ve kurum müdürlerimize gerçekten teşekkür ediyorum. Bir kere devletin hassasiyetini ve gerekliliğini en hassas, en ince noktasına kadar ortaya koyuyorlar. O yüzden kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.
Hükümetimize teşekkür ediyoruz. Devletimize teşekkür ediyoruz. Marifet iltifata tabidir değerli halkım. Devletimiz hiç olmadığı kadar bu evlatlarımıza, bu ailelere destek veriyor. Onların yanında yer alıyor. Bizler de üzerimize düşeni yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz. Bunu tüm samimiyetimle söyleyeyim. Biz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz görüşmelerde Kaymakam Bey'le birlikte buranın tamirat tadilatı ile ilgili arkadaşlarımız buraya girdiler, çalışmalarını yapıyorlar. Herhalde timing hatası oldu, bir eksiklik oldu. Bir hafta, birkaç hafta önceden açıldı. Zamanlamanın önünde açıldı. Dolayısıyla oradan kaynaklanan bir takım eksikliklerle ilgili sosyal medyada bir kampanya başlatıldı. Bunlara üzüldüğümüzü ifade edeyim. Yani bu evlatlar bizim. Yine ifade ediyorum, yine söylüyorum. Onlara hizmet etmek bizim en başlıca görevimiz. Ailelerine Allah kolaylık versin, yardımcı olsun. Gerçekten zor bir süreç onlar için. Yani bakıyoruz, ediyoruz. Onlarla her gün 24 saati yaşayıp o zorluklara göğüs germek, efendime söyleyeyim bu zorlukların üstesinden gelebilmek hiç kolay değil. O yüzden ailelerine şöyle kuvvetli bir alkış alabilir miyim? Bu evlatlarımız bizim gözümüzün nuru. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bunun siyaseti olmaz. Kesinlikle böyle bir şeyin siyasetini doğru bulmuyorum, uygun bulmuyorum. O yüzden yine söylüyorum. Bu çocuklarımızla ilgili, bu evlatlarla ilgili, bu ailelerle ilgili bize düşen yerel belediyecilik anlamında ne varsa emre amadeyiz. Bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Emre amadeyiz. Yani bu bizim görevimiz. Sadece burada olanlar değil. Burada olmayanlarla da özellikle Sosyal Destek Hizmetler Müdürümüz burada ve ilgili başkan yardımcısı, yönetici arkadaşlarımız, müdürlerimiz burada. Onlara da talimat verdik. Kapı kapı dolaşacaklar, gidecekler, gezecekler. Sizin ailelerin yükünü bir nebze de olsa alabiliyorsak ne mutlu bize. Eyvallah. Bak gerisini tamamlıyor. Ekip sağlam maşallah. Sıkıntı yok. O yüzden sözlerimi çok uzun tutmak istemiyorum. Muhtemelen bu mekanlar da yetmeyecek. Değil mi Sayın Müdürüm? Yenilerini yapmamız gerekecek. Yapacağız. Daha iyilerini yapacağız. Daha güzellerini yapacağız. Bu çocuklarımızın istifade edebilecekleri çok daha iyi ortamları hazır hale getireceğiz. Yeter ki onlar bu konuda kafaları rahat olsun. Aileleri hiç olmazsa onlar buradayken o birkaç saati değerlendirebilsinler. Gözleri arkada kalmasın.
Yani tüm samimiyetimle söylüyorum. Şimdi biraz önce Kaymakam Bey'le beraber burada otururken gerçekten yani şükranlarımı sunuyorum. Ailelere özellikle ya buradan yürek dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evlatlarımız sadece size değil bize de emanet. Dolayısıyla biz de bize düşen ne varsa burada müdür arkadaşlarım burada, yönetici arkadaşlarım burada, sizin yanınızdayız. İletişime geçsinler. Yani hangi köyde ne kadar ailemiz varsa başımızın üstünde yerleri var. İlgilenecekler. Gezmek istediklerinde gezmeye götüreceğiz. Efendim herhangi bir ihtiyaç olduğunda beraber bak gezmeye gidelim mi? Gidelim mi? Tamam, götüreceğiz. Piknik yapacağız. Hele bir program yapmıştık değil mi Sayın Kaymakamım? Mercan Köşk'ün avlusunda beraber çen çaldık, hem oynadık. Güzel de bir gündü değil mi? İstiyor musunuz? Yine öyle yapalım mı? Tamam, yapacağız. Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Hava yağışlı. Çok da fazla vaktinizi almayayım. Programlar devam ediyor. Hakkınızı helal edin. Bir kere daha hayırlı olsun, uğurlu olsun, bereketli olsun.
Evet, kıymetli komutanım, kıymetli belediye başkanım, mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin temsilcileri, STK'larımızın temsilcileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, muhtarlarımız, sevgili öğrencilerimiz, anneler, babalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel bir eserin altındayız. Emeği geçen bütün herkesi can yürekten kutluyorum. Öğretmenimiz başta olmak üzere idarecilerimize ve tabii buranın yeniden neşunema bulması, böylesine pırıl pırıl bir hale gelmesi ve en güzel şekilde hizmet vermesi için adım atan, gayret sarf eden belediye başkanımıza ve kıymetli mesai arkadaşlarına da yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü bu husus çok önemli bir husus. Her bir evladımız, her bir öğrencimiz, her bir vatandaşımız bizler için çok kıymetli. Onların en iyi şekilde yaşamlarını sürdürebilmek bizlerin de boynunun borcu. Hem devlet olarak boynumuzun borcu ama aynı zamanda bu toplumda birlikte yaşayan, komşuluk yapan bireyler olarak da bizlerin borcu ve sorumluluğu. Bir gelişmiş toplumun en güzel göstergesi nedir? Orada şüphesiz engelli vatandaşlarımızın hayatlarını en iyi şekilde, en rahat bir şekilde sürdürebiliyor olmaları ve tabii vatandaş olarak bizlerin de onların bu hak ve hukukunu koruyor olmalarıdır. Örneğin aracımızı park ederken Kaldırımda onların geçişine engel olacak şekilde hareket etmek herhalde doğru bir davranış olmayacaktır. Bu da bizlerin bireysel manada kendimizi yetiştirmiş olmamızın, kültürlü, medeni bir insan olmamızın da en önemli göstergesidir diye düşünüyorum. Bu bağlamda kendimizi şüphesiz yetiştireceğiz. Bu toplumda bir aradayız, birlikte yaşıyoruz. O zaman kuralına göre hareket edecek ve birbirimize yardımcı ve destekçi olacağız. Sayın Başkanımız ifade ettiler, ben de dile getireyim. Şüphesiz ki eğitim yatırımları bağlamında ilçemizde çok güzel işlere imza atılıyor ve bu noktada bunlara bizler de şahit oluyoruz. Gerek Doğancılı'daki okulumuz, gerek Değirmençayırı'ndaki okullarımızın açılışını yaptık ki bunlar gerçekten harikulade eserler de ortaya çıktı. Ve şimdi yine Rehberlik Araştırma Merkezimizin temeli atıldı. İnşallah onu bir törenle taçlandıralım, duyuralım. Efendim Anadolu Lisemizin inşaatı, Savunma Sanayi Lisesi'nin inşaatı devam ediyor. Tabii kütüphanemiz yine belediyemiz tarafından inşa ediliyor. Onlar da bizlerle kavuşacak. Oraları da bizler kullanmaya çalışacağız. Tabii bununla beraber de yine sosyal manada imkanlar az önce de ifade edildi. Gerek bir arada pikniklerde buluşmak, sosyal etkinliklerde buluşmak, yine bu noktada da gerek bakanlıklarımızın ve gerekse belediyemizin kaynaklarını da yine kimler? Başta sevgili öğrencilerimiz olmak üzere vatandaşlarımız için kullanıyoruz. Bu da bizleri ziyadesiyle mutlu ve mesut ediyor. Bir kez daha emeği geçen bütün herkesi yürekten kutluyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii gönül çok daha farklı arzuluyordu. Eğlenceli, dışarıda, bahçede güzel güzel vakit geçirelim. Çünkü daha evvel yine bir güzel organizasyonda bir araya gelmiştik ama özlediğimiz yağmur da yağdı. Bugün böyle olmuş oldu. Ama bunun başkanım acısını çıkaralım. Yaptığınız etkinliği biliyoruz. Ondan ben de bu sevgili öğrencilerimiz adına bir kez daha talep ediyorum. Orada buluşmak dileğiyle, güzel günlerde buluşmak dileğiyle sizleri saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Kaymakamımız Mehmet Demirkaya, Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya plaket takdimini yaptılar. Teşekkür. Evet, bir alkışlar gelsin. Okan Ayhan adına.